Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tamer.
Ben Kaan.
Hemen size Kaan'ı tanıtayım. Kaan e, Brezilya'da bir sene okudu. Oradayken de bana ulaştı ve dedi ki Brezilya'dan Oha diyorum'a Mediacraft'a tatma videosu için Brezilya'nın yerel tatlarından getirebilirim dedi. Sağ olsun bugün ofisimize geldi, onları bize bıraktı. E, ve biz de kendisine teşekkür etmek için e, bir videomuza konuk alalım dedik. Bugün Kaan ve e, Tamer'le birlikte bir yarışmamız var. Yarışmamız şu şekilde olacak. E, biliyorsunuz şirketler, firmalar e, bazı reklam sloganlarıyla geliyorlar. E, birazdan göreceksiniz, tam zaten bir örnek vermek istemiyorum. Ben size reklam sloganını söyleyeceğim. Siz de o şirketin hangi şirket olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Hıza dayalı yarışma. Önünüzde butonlar var. Bastığınız zaman hemen cevap vermek zorundasınız. Toplam beş tane sorumuz.
Eller böyle.
Aynen eller öyle.
<laughs>
beş sorumuz artı bir tane de bonus sorumuz var. Her sorunun sonunda e, yanlış söyleyen kişi e, ya da bilemeyen kişi e, bu elektroşoktan yiyecek. Bonus sorusunda iki tane şok yiyecek. Bu. Çok kısa bir Kaan tekrar tanıyalım.
Çok ya.
E, sen bir seneliğine gittin Brezilya'ya.
Bir sene gittim orada e, exchange değişim öğrenciliği programıyla gittim.
Süper.
Bir sene orada o, e, o, o liseyi okudum.
Lise ok-
İşte bir sene daha burada okuyup tekrardan geri dönmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir ülke.
Süper. Portekizce öğrendin herhalde oradayken.
Portekizce öğrendim.
Süper. Portekiz İngilizce iyi oldu senin için gitmek.
Aynen öyle.
Vallahi süper. Umarım yapabilen herkes böyle bir deneyim yapsa süper olur vallahi.
İnşallah.
O zaman isterseniz yarışmaya başlayalım hazırsanız.
Başlayalım.
Başlayalım.
E, elleri şöyle alayım. Soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Çok oluyoruz. Hangi şirket? Söyle.
<laughs> Mavi.
Mavi! Evet.
Aa doğru.
<laughs>
Ya değil mi?
Evet.
Benim aklıma nedense şey geldi ya. Halil pazarlama falan geldi.
Halil pazarlama.
Pazarlama. <laughs> Biz, bizimkilerden diyecektim ama o da reklam değil.
Halil.
<laughs>
Bizimkiler bayağı evet. O zaman ceza kısmına geçelim. Kaan'cığım ilk soruda bir talihsizlik oldu diyelim ama yapacak bir şey yok. Buyurun efendim.
Talihsizlik ne demek ya? Ben mi yenildim?
<laughs>
<laughs> Ben mi yenildim?
Nasıl taraf tuttum belli. Abi buraya ortaya basıyorum, sen daha sonra bu tuşlardan bir tanesine basacaksın çarpmak için.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Fena çarpıyor.
Güzel çarpıyor.
Çarpıyor mu? Çarpıyor mu?
Ya ben soruları fena bilmem lazım.
İşte insanı kendine getiriyor. Bundan sonra daha dikkatli cevap verirsin herhalde.
İnşallah.
Çok çarptı mı?
Evet.
<laughs> Tamam. İkinci soru, hazır mısınız?
Hazırız.
Bu çok kolay soru. Sen her şeyi düşünürsün.
Tefal.
Tefal net. Ya.
Tefal.
<laughs>
<laughs> Hatırlayamadım hala ya. <laughs> Jeton bende bayağı köşeli. Tefal miymiş? Aynı anda cevap vermedik mi ya?
Hmm, aynı anda.
<laughs>
<laughs> Hemen de hiç acıma yok ya. Sağ mı sol mu? Sağ daha az çarpar herhalde.
Niye?
Ne bileyim.
Sağ ayak iyi var.
Oğlum bas.
<laughs> Oo.
Evet, çok güzel ya bu. Ba- bayılıyorum buna ben.
Ve yayıldı vücuduma, ne bileyim sağ elimi falan kullandığım için dedim daha güçlüdür, daha az çarpar ama hiç fark etmiyor herhalde.
Evet.
Şimdi göreceğiz bakalım.
Umarım e, aynı aynı anda bilirsiniz de ben de çarpılırım. Oyuna bir heyecan gelir inşallah.
<laughs> Taktik yapalım. <laughs>
Yine kolay soru geliyor. Üçüncü soru, hazır mısınız?
Evet.
Kirlenmek güzeldir.
Omo.
Omo.
Ariel. <laughs> Sallayayım, bilmiyorum.
Omo. Hatta neydi? Çamaşıra o, o muydu ya? Çamaşıra düşman. Yok, çamaşıra düşman olamaz ya.
Ki kirlenme kirlenmenin neresi güzel ya?
<laughs> Bir şey düşman da. O Omo değil galiba.
Kirlenmek güzeldir.
Kirlenmek güzeldir. Abi güzel, sonuçta çocukken çamura batıyorsun, bir şey yapıyorsun.
Ben doğru o reklamı hatırlıyorum, çocuğun mocuğu da markayı hatırlayamadım.
Kirlenmek güzel. Şöyle iyice açalım. Seviyesini arttıralım.
Ya ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ya yok yok o.
Ya oyun delisinde biz yerken iyi cezaları. Hadi bakalım.
Bu sefer solla basacağım. <laughs> O değil de bu elim nasıl çarpılıyor benim ya? Yayılıyor herhalde.
Olabilir belki elektrik. Devre kapanıyor belki orada. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ceza alınca sen üzülmüyorum. Çünkü oyun delisinde biz böyle sen bayağı önce oynadığın oyunları bize böyle oynatıp ya bırak.
Ya önceden yok. Birlikte oynuyoruz. Denetiyorum da oyunları.
Anladım.
Neyse dur.
Dördüncü soru.
Evet.
Sevgili Kaan, hazır mısın?
Hazır.
Tamer'ciyim, sen de hazırsın.
Çok çok hazırım.
İşte bunu seviyorum.
Her şeyi seviyorum.
Ama işte bunu seviyorum.
Vallahi sallayacağım da. McDonald's.
McDonald's.
Doğru mu?
Doğru.
Harbi doğruymuş. Şansa bak ya.
Ya bu McDonald's'ın son zamanlarda kullandığı bir slogan.
<laughs> İşte bunu seviyorum. Herkes söyleyebilir de.
Ee, işte evet ama bu hani hatta şey falan yazıyor bunu böyle Coca-Cola'nın yanında bir şeyin bir yerle yazıyor işte işte bunu seviyorum diye.
Onu onu da seviyorum. Ha.
Olsun bitsin.
<laughs> Evet, bayağı tuttu ha, bravo.
Tepkisiz tepkisiz.
<laughs>
Adam alıştı ya. İyi misin?
Feci çarptı.
Ben her zamanki kötü esprimi yapayım. Dur senden biraz elektrik alayım falan. Neyse.
Oh.
Geldik bonustan önceki son soruya. Bu eski bir slogan. Umarım bunu hatırlıyorsundur ki hakkaniyetli olsun.
İnşallah.
Annem bana kalır.
Ne?
Annem bana kalır diye böyle bir bilemezseniz ikiniz de yersiniz.
Ben bilmiyorum. Bence sen ye bir kere ya.
Aynen bence de.
Niye oğlum?
<laughs> Çünkü zor soru seçmişsin.
Bilemiyorsanız ben niye yiyeyim? Aynı anda bilseniz annem bana kalır.
O da...
O zaman aynı anda basalım, bilemeyelim ikimiz de.
Aynen. Hadi bir, iki, <laughs> üç.
Aynı anda basın bir şey söylüyor oğlum. Bir şey bilemezseniz siz yersiniz oğlum.
Birlikte bastık. Melih'in reklamı. <laughs>
Bari salla bir şey de şansın olsun yani. Aynı anda tutacaksınız yoksa.
Annem, annem bana kalır ne ya?
Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Ne olabilir abi annem bana kalır? Demek ki ev eşyası bir şey değil mi? Anne, annenin kullandığı bir şey yani. Aynı anda söyleyeyim bari.
Arçelik.
Aynı anda söyleyeyim bari.
Tamam. A iki, üç.
Aynı anda söyleyeyim abi. Bir, iki, üç.
Arçelik.
Oğlum sen ne bağlı bir adamsın.
Harbi mi? <laughs> Vallahi öyle bir salladım ki beyaz eşya diye.
Tamam da ipucu ver. İpucu verdim de tamam ya.
<laughs> İlk aklıma o geldi. <laughs> Ben de heyecan yapıyorum.
Fena.
Evet efendim, son soruda artık bonus sorusunda öyle kayırmaca yok.
Evet.
Ee, iki kere basacaksınız. Hazır mısınız?
İki kere mi?
Evet.
Oh.
Soru acayip kolay.
Taktik yapalım.
Soru, soru acayip kolay.
<laughs>
Geliyor soru. Hem yumuşak hem hesaplı.
Hem yumuşak hem ee,
Bence şey sal- sallıyorum da. Sallayayım mı? <laughs> Sallayayım mı sallamayayım mı?
unuttum. Biliyordum.
Biliyor muydun?
Biliyordum.
Hem yumuşak hem hesaplı.
Ben söyleyeceğim.
Hatta bunun bir de jingle'ı vardır.
Ben söyleyeceğim. İki tane tahminim var.
Ne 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 ne.
Gerçi yanlış söyleyince direkt kazanıyorsun ya.
E yani. Yani söyle abi artık.
Ha?
Söyle.
Hadi söyleyeyim.
Söyle.
Şeylik yapayım.
Buyurun.
Tuvalet kağıdı da. <laughs> Hangi tuvalet kağıdı?
Hangisi?
Şimdi yani en bilineni söyleyeceğim.
Biliyor musun?
Biliyorum.
Ama artık dur.
<laughs>
Abi bekleme
Söz hakkı Tamer'de.
en, en bileni,
yok.
Söz, söz hakkı Tamer'de şu an.
en bilineni söyleyeceğim.
Tamam.
Selpak.
<laughs> Pardon, özür dilerim. Hayır, e, değildi.
Ben de onu diyeceğim.
<laughs> Ya da Yumoş falan mı?
<laughs>
Değil abi.
Ne? Marka da bilmiyorum hiç.
Abi solo.
Aa,
So,
Hadi.
aa.
solo solo. Solo.
Solo.
<laughs> Reklamı da yaptıktan sonra.
Kurtuldum.
Fakat bayağı reklam yaptık ya bu.
Aynen aynen.
İki tane basıyor arada.
Nasıl? Sağlı ikisine birden basayım.
Hadi birini ben basayım.
Yok ya, bastı ikisine niye?
<laughs> Hiç acıma da yok ya.
<laughs> Oyun delisinde böyle olmuyor işte.
<laughs> Dur, sol sağ sol.
Ben niye korkuyorum ya?
Ya niye bunu ha bitince rastgele çarpıyor.
Aynen.
Söylesenize, ben de yarım saat basacağım diye bekliyorum.
Rastgele çarpıyor.
Bekliyorum o zaman. Basamıyorum çünkü. Hadi be. Ben bastım. <laughs> Dayanamadım. Bu acıya dayanamadım.
Gitti mi elektriği?
Ben bastım. <laughs>
Evet, bu yarışmayı Kaan kazandı. Kaan'cığım çok tebrik ederiz seni öncelikle.
Teşekkürler.
Hatta tebrik edeyim. Ee, ayrıca T bizi Brezilyalardan düşünüp bize Brezilya'dan e, tatmak için yiyecek getirdiğin için ayrıca tekrar çok çok teşekkür ederiz.
Aynen ben de. <laughs>
E, eline ayağına sağlık diyoruz.
Rica ederim.
E, ve arkadaşlar bir yarışmanın daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar eğer izlemediyseniz tam şuradaki linki tıklayarak dokuz voltluk pille telefon şarj ettiğimiz videoyu izleyebilirsiniz tam şuradan. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.